Herkese merhabalar. Bugün ikinci günümdeyim programımın. İlk günü çekemedim. Yani bu ikinci günde de hani çok fazla şey çekemeyeceğim ama yine bir şeyler çekmeye çalışacağım. Konuları bitirmek için elimden geleni yapıyorum. Bakalım yarın bitecek mi? Evet, dışarıda karga kavgası var, onu izliyorum şu an. <laughs> Gözüm takıldı. Evet, e, konumuza gelirsek bugün uyku yok. Gerçekten bugün uyumayacağım sanırım. Çünkü saat altıyı geçti. <laughs> Ve yeni oturuyorum. Evet, bunu son ayda bunu yapıyorum. Son iki hafta hatta. Ama gece geç yatacağım. Şimdi altı, ben çalışayım dört saat. Oradan altı, sekiz, altı, tam altı saat yetti. Şey, beş saat oradan çalışsam on bir saat. altıda yatsam on iki saat. Neyse, saatle çok takılmayalım. Ben bitirmem gerekenleri bitireyim. Çünkü şöyle neden? E, dün de dün çok geç yatmadım ama şey alerji ilacı almıştım. Bahar alerjisi falan olanlar bilir. Bunlar çok aşırı uyku yapıyor. Gece de bir alerji tutunca aldım içtim. E, sabah şaptım kaymıştı. O yüzden uyudum falan, hala başım ağrıyor. Çay içmem lazım. Çay içeyim, kendime geleceğim. Neyse yani gece sabaha kadar çalışırız. Yani gördüğünüz gibi işte
Bunu dememden önce de saat hesaplıyorum.
yani gör, kendimi hiçbir zaman şey olarak kasmıyorum. Şu saatte kalkacağım, şu saatte mola vereceğim, şöyle yapacağım. İşte oradan e, şu saatteki yat kesin yatmalıyım. Oradan toplam şu kadar saatimi şu saatte tamamlamalıyım gibi değil de hani gerçekten bugün yapmam gerekenleri yapacağım. Kafama göre ne zaman biterse o zaman yatarım yani. Bilmiyorum. Onu planlamayı sev sevmiyorum çünkü onu çok önceden planlardım ve en ufak böyle kopuş olsa hemen bırakırdım. Bozuldu, hadi baştan. Öyle şey. O yüzden yapmamaya çalışıyorum. Neyse, devam ediyorum ben. Kimya çalışıyorum. Kimyada bugün bayağı üç dört konu bitireceğim büyük ihtimal. <laughs> Kimyanın çoğunu bitireceğim. Bakalım.
A few moments later.
E, kimyada bayağı ilerledim. Fizikte de bayağı şey yaptım. Ama devam edeceğim. Bakalım. E, bugün bitmez de birkaç güne yine daha iyi toparlarım. Bakalım yani ilerledikçe zaten çok gösteremiyorum ama böyle konuşarak anlatacağım. Evet, videonun sonuna geldik. Ee, ilk gün videosunu burada bırakıyorum çünkü gerçekten bir şey çekemiyorum. Ama yaptıklarımı söyleyeyim. E, kimyadan elektrik, asit, baz e, yaptım. E, fizikten de fiziğin son konusunu tamamen bitirdim. E, çembersel hareketi tamamen bitirdim. Ama hala çalışmaya devam edeceğim. Ediyorum yani. Bakalım. Artık ikinci güne geçtiğimizde ben söylerim bugün neler yaptığımı. Öyle video çok uzun olmasın. Ama oluyor yani, gerçekten bitiyor. Of, ben dünyadan çok sıkıldım. Biri beni uzaya falan ışınlasın.